6 senedir Boğazkent'teyim. İşte bir sene oldu buraya konteyner aldık. Arada bir piknik tarzı vesaire oturmaya, yüzmeye falan geliyorduk buraya. Geçen çarşamba geldiğimde buraya konteyneri göremedim. Hani çalınmış. Hani polise falan başvurduk. Hala bir haber alamadık. Yani üstüne düşürürse çok sevinirim. Mağdur durumdayım. Hani ben onu alın terimle aldım, buraya koydum. Hani ailemle bir tatil gibi vesaire piknik için. Yani durum bu. Hani konteyneri almışlar, kendi malları gibi gitmişler.
Peki, peki neler vardı içinde?
Ya bir koltuk takımım vardı. A0 almıştım. Bir tane klima vardı, takılacaktı. Sıfır almıştım. Onlarla beraber komple hani konteyneri gitti. Göremeyince emeğim de o yani. Ben onu 6-7 ay burada boya badana işi yapıyorum zaten. Boya badana işiyle biriktirdiğim paraydı. Hani hem hanımıma sürpriz gibi hediye olsun diye. Öyle gitti konteyner yani. Bütün emek çöpe gitti. Biriktirdiğim para da gitti. Ya zaten tekerleği vardı. Büyük ihtimal hani bir traktör veya büyük bir araca arkadan bağlayıp iple vesaire bir şeyle o şekilde götürmüşler. Yani çevreden de öyle duyum aldım ben. Ya alan kişiye diyecek bir şey bulamayayım. Allah'ından bulsun. Hani eğer duyarsa, görürse beni de getirsin. Hiç birbirimizi görmeyek. Koysun konteyneri gitsin. Şikayetçi de olmayacağım. Ama getirmemeye, böyle kaçmaya devam ederse yani son kanımın son damlasına kadar peşindeyim yani konteynerin. O benim çünkü 6-7 ay çalıştığım alın terim diye.